Merhaba değerli satranç severler. Ben Rıfat Kuliyev. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Geçen videolarda da söz verdiğim gibi D4 hamlesini inceleyerek bir açılış repertuarı oluşturmaya çalışacağım. Aynı zamanda kendim için de bir tekrar olacak. Kendim de söz gelimi uzun seneler D4 hamlesini oynayarak Vezir Gambit'ini birçok turnuvalarda deneyimlemişimdir. Kendi çapımda tecrübeli sayılırım aslında Vezir Gambit'inde. İlk önce seri şeklinde olacağımız için videolar. Öncelikle Vezir Gambit'inin kırışmalı Vezir Gambiti, kırışmalı Vezir Gambiti, Vezir Gambit'in alınmayan varyantları. Örneğin Vezir Gambit'ine karşı Slav savunması, Şah Hint savunması, Vezir Hint savunması, Eski Hint savunması, Benoni savunması, Benko Gambiti. Yani bu açılışların hemen hemen her 3 videodan 2 videodan bir inceleyerek paylaşmaya çalışacağım sizlerle. İlk konumuz geçenlerde D4 hamlesinden sonra İngiliz Gambit'ine bakmıştık hep birlikte. İngiliz Gambit'ine karşı D4 oynadıktan sonra nasıl tepki vermek lazım olduğunu göstermiştim. Bu videomuzda da kırışmalı Vezir Gambiti ile devam edeceğiz konumuz aslında. Şimdi öncelikle gambit ne demektir ve Vezir Gambit'ini diğer gambitlerden, yani birçok gambitten ayıran özellik nedir? Birincisi, Vezir Gambiti üst düzeyde oynanan bir açılıştır. İkincisi, gambit kelimesinin anlamı açılışta rakibe piyon veya taş feda ederek merkez kontrolü, inisiyatif, saldırı, gelişim üstünlüğü elde etmek için yapılan bir fedadır aslında açılışta. Ama Vezir Gambiti tam olarak bir gambit değil. Çünkü söz gelimi sonraki hamlelerde beyazlar verdiği piyonu bir şekilde saldırarak geri almayı başarıyorlar aslında. Şimdi dilerseniz videomuza başlayalım arkadaşlar. Beyazların D4 hamlesine siyahların D5 oynadıktan sonra C4 ve D çarpı C4 hamlesinden sonra kırışmalı Vezir Gambit'ine girmiş bulunmaktayız. Ve burada aslında beyazların birçok hamlesi vardır. Örneğin uzun senelerde benim kullandığım at C3 hamlesi hala oynanıyor. Popüler hamlelerden biridir. At F3 hamlesi var burada. Direkt E4 hamlesi var ve şu videoda inceleyeceğimiz E3 hamlesini göstermek istiyorum sizinle. E3 hamlesinin artı ve eksi tarafları var. Artı tarafı nedir? Direkt verdiğimiz piyona saldırıda bulunmaktayız. Ama eksi tarafı da buradaki siyah renkli filimizin önünü kapatıyoruz aslında ve siyah filimizi daha sonra, yani iki kere de E4 daha sonra E4 sürerek o fili öne çıkartmaya çalışacağız aslında.
Şimdi ilkel olarak sadece ben burada tuzakları göstermeyeceğim. Yani örneğin C6 B5 veya A6 B5 ile bu piyonu korursa neler olur? Sadece onu göstermeyeceğim. Hem normal varyantı, yani normal devam yolunu, siyahlar doğru oynarsa nasıl bir oyun ortası bizi bekliyor, onu göstermeye çalışacağım. Ve aynı zamanda buradaki fil E7, fil A6 ve vezir D7 hamlelerini de inceleyeceğiz beraber. Rakip piyonu ısrarla tutarsa neler gelebilir başına? Kısaca onları göstermeye çalışacağım size arkadaşlar. İlk öncelikle B5 hamlesiyle başlayalım. Rakip bu piyonu korursa ne olur? Piyon zincirleri hakkında birazcık konuşmak gerekirse burada siyahlarda bir piyon zinciri var. Ve piyon zincirinin ya uç noktasına veya köküne saldırmak lazım. Ve burada da beyazlarla yapacağımız hamle aslında piyon zincirinin köküne saldırmaktır. A4 burada iyi hamledir. Şimdi piyona doğru bir saldırımız var. Piyonu alıp daha sonra C4'teki piyonu da almak istiyoruz. Şuradan başlayalım. Rakip burada B çarpı A4 oynarsa ne olur? B çarpı A4'e hemen burada vezir çarpı A4 şah. Örneğin fil D7 ve vezir çarpı D4'ten, vezir çarpı C4 hamlesinden sonra piyonumuzu geri alıyoruz. Ve artı tarafımız nedir burada? Kalemiz durduğu yerden oyuna çıkmış oldu. Yarı açık dikeydedir. Ve bundan başka rakibin iki tane zayıflığına karşı bizim sadece bir tane zayıflığımız var. Dolayısıyla bunlar göz önünde bulundurulduğu zaman beyazlar burada daha iyidir. İkinci bir devam yolunu göstermek istiyorum. Örneğin D4, D5, C4, D çarpı C4, E3 piyona doğru saldırı, B5, A4 ve tabii ki burada A6 gibi bir hamle de var. Tabii ki bunlar kötü hamlelerdir. Yani iyi oyuncular böyle oynamaz hiçbir zaman. Sadece böyle demek gerekirse her seviyeden oyuncunun izleyeceği için hamlelerin hepsini hemen hemen göstermeye çalışıyorum. Burada A çarpı B5, A çarpı B5'ten sonra gördüğünüz gibi buradaki kale boşta kalıyor. Ve oyunun 6. hamlesinde kale kazanmış oluyoruz. Dolayısıyla rakip bu şekilde piyonu savunamaz aslında. Diğer bir durumda rakip A6 yerine burada C6 hamlesiyle de savunulacak varyant vardır. Ama C6 hamlesi de kötü bir hamledir. Çünkü yine hamlemiz değişmiyor. A çarpı B5, C çarpı B5 ve burada açılan çaprazdan beyazlar yararlanarak vezir F3'ten sonra en az bir at kazanmış oluyoruz. Rakip at C6'dan başka çaresi yok. Yoksa kaleyi kaybedecek. Vezir çarpı D6. Fil D7. Burada karmaşık oyuna girmek istemeyen arkadaşlar fil F3 dönerek veya vezir F3 dönerek veya burada vezir E4 dönerek daha sonra atını filini çıkıp rok atabilir ve veziri de C2 karesinde saklayabilir. Ama teorik olarak burada en doğru hamle vezir A6 hamlesidir. Vezir A6'dan sonra siyahlar at F6, Örneğin at C3 piyona doğru saldırı. Kale B8'de piyonu tutmaya çalışırsa burada da vezir çarpı A7'den sonra bir tane daha piyon kazanmış oluyoruz. Artık burada taş üstün olduğumuz için yani bu oyunu kazanacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla diğer bir varyanta geçmek istiyorum arkadaşlar. Burada C6 ve A6 hamlesinden başka rakibin fil A6 gibi de bir hamlesi vardır. Piyonu fille tutmak. Tabii ki bu da yanlış bir hamledir. A çarpı B5 file doğru saldırı. Fil çarpı B5 ve burada at A3 hamlesi güçlü hamledir. Gördüğünüz gibi hem file aynı zamanda verdiğimiz piyona doğru bir saldırıda bulunmaktayız. Fil A6 geri dönerse fili at çarpı C4, fil çarpı C4 ve fil çarpı C4, at F6, örneğin D5, D5 hamlesinin bir amacı buradaki atın oyuna çıkmasını engellemek. Diğer bir amacı da at F3, at D4 ve at C6 gelerek güçlü C6 karesinde atımızı yerleştirmektir aslında. Dolayısıyla D5 hamlesi çok kuvvetli bir hamle. At B D7, at F3, piyon G6, çünkü fili başka türlü rakip oyuna çıkamıyor. Örneğin biz burada E6 oynayamıyoruz. Piyonu kaybederiz. E5 oynamıyoruz. Geçerken alıp piyonu kaybederiz. Ve başka C6'da oynamıyoruz. Yine piyonu kaybediyoruz ve bu fili bir türlü oyuna çıkıp rok atmamız lazım. Aksi takdirde şah merkezde kalır ve siyahların başı daha büyük bir derde girer. O yüzden G6 hamlesi hemen hemen mecburi hamlelerden birisidir. Şimdi at D4, fil G7 ve at C6 hamlesinden sonra vezire doğru bir saldırı var. Ve vezirin gidebileceği hemen hemen bir tane kare var ve atımız şimdiden çok kuvvetli bir karede yerleştirmiştir. Beyazlar dolayısıyla burada çok üstün bir vaziyette. Yani siyahların gördüğünüz gibi piyonu savunması hiç mantıklı değil aslında. Bir taraftan şunu da söyleyebilirim. Aslında zaten Gambit'te feda edilen piyonu aldıktan sonra, yani eğer tam teoriye hakim değilsek o piyonu savunmamalıyız. Yani o aldığımız şeyi savunmamamız lazım. Taşlarımızı çıkıp yani gelişimi elde edip daha sonra eğer rakip izin verirse piyonu alabiliriz. İzin vermiyorsa yani korursa da piyonu bir sıkıntı yoktur yani. Yani dolayısıyla bu C4 piyonu biz korumamalıyız. Zaten bu C4 piyonu bize hiçbir işimize yaramıyor. C4 piyonunun korunduğu tabii ki bazı konumlar vardır. Örneğin Slav savunmasında incelediğimiz zaman o konumları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Diğer bir hamleye geçelim. Burada fil D7 hamlesi de var. Yine piyonunu fille koruyor. O zaman yine hamlemiz hemen hemen değişmiyor. A çarpı B5, fil çarpı B5. Bu sefer at C3 oynayabiliriz. Tabii ki at A3 oynayıp az önceki pozisyona da gidebiliriz ama burada at C3 hamlesini göstermek istiyorum size. Oynamak isteyenler at C3 ile devam edebilirler. Bu vezir gambitinin ana hamlelerinden biridir.
Piyon C6 ile fili tutmaya çalışırsa piyon B3, gördüğünüz gibi zincire doğru bir saldırıda bulunmaktayız. C çarpı B3, çünkü dümdüz burada siyahlar piyonu kaybedecekti eğer almasaydı piyonumuzu. At çarpı B5, C çarpı B5, fil çarpı B5, şah, at D7, at F3, şimdi at E5 gelmek istiyoruz. Ata doğru saldırı yapacağız burada. Tabii ki rakip burada at F6 ile de cevap verebilir veya F6 ile de cevap verebilir. Fark etmez. Yani ne oynarsa oynasın. Vezir çarpı B3'ten sonra yine beyazlar burada çok üstün konumda. Çünkü şah kanadında 4 piyona karşı 3 piyon, 5 piyonumuz var. Aynı zamanda A7'deki piyon zayıf durumda ve rakip gelişimde aslında çok geride bizden. O yüzden burada beyazlar çok üstünler pozisyonda ve rahat bir oyunu vardır beyazların. Şimdi burada diğer bir devam yoluna bakalım. Örneğin fil D7 yerine rakip burada piyonu vezirle de koruyabilir. Örneğin vezir D7 de oynayabilir. Bu artık son piyonu koruma yöntemi. Yine A çarpı B5, vezir çarpı B5, at A6. Hem vezir hem piyona doğru bir saldırı var. Vezir B3 ile vezirleri kesmeye çalışırsa fil çarpı C4, vezir çarpı D1, şah çarpı D1. Şimdi beyazların burada ana amaçlarından biri at B5 oynayarak buradan çatal atmaktır. Küçük bir tuzak göstereceğim size. Eğer rakip burada C6 oynayarak, yani doğru hamle tabii ki şah D8 hamlesi de rakip de rokunu bozması lazım. O zaman yine beyazların rahat oyunu var. Çünkü yine aynı iki zayıflığa karşı bir zayıflığımız var bizim ve gelişimde biraz daha rakipten öndeyiz. Ama rakip C6 oynayarak buradaki B5 karesini savunduğu zaman biz burada at B5 çift ünlem oynayabiliyoruz. Çünkü rakip burada C çarpı B5 alırsa fil D5'ten sonra kaleyi savunmanın hiçbir yolu yok. Eğer atı çıkıp kalenin önüne koyarsa şah çekerek kaleyi de alıyoruz. Kaleyi de kaybetmiş oluyor rakip. Fili önüne koyarsa önce fili daha sonra kaleyi alabiliyoruz arkadaşlar. Uzatmadan diğer bir varyanta geçelim. Bu artık yani yüksek seviyede oynanan bir varyanttır. Alış devam yolunda. D4, D5, C4, D çarpı C4, E3 piyona doğru saldırı ve burada agresif şekilde siyahlar C5 oynayarak merkeze doğru saldırı yapıyorlar. Diğer bir fikir E5 olabilir veya at F6 hamleleri olabilir. Bunlara da bakacağız. C5 hamlesi de ana hamlelerden biridir burada arkadaşlar. Fil çarpı C4, C çarpı D4, E çarpı D4 ve vezir C7 ile rakip burada file doğru saldırı yapıyor. Bunların hepsi teorik hamleler. Fil B3, Fil G4, piyon F3 ve rakibin burada iki tane hamlesi var. Biri fil F5, biri de fil D7. Fil F5'i inceleyelim. Öncelikle burada fil F5 hamlesine bakalım. Diğer hamleyi de siz isterseniz kendiniz de inceleyebilirsiniz. Fil F5 hamlesinden sonra at C3'le devam ediyoruz. Yine diyorum vezir gambit'in ana hamleleri bunlar aslında. Rakip burada at F6 ile oyuna devam edebilir. At G E2, E6, fil F4, filimizi oyuna çıkarttık. Vezire doğru bir saldırı var. Atımızı E2'ye koymamızın amacı buydu aslında. Vezir B6 ile veziri kaçtığında kısa rok ve fil E7 hamlesinden sonra burada beyazların iki türlü planı var. Birincisi G4 oynamak, daha sonra G5 oynamak ve şah kanadı saldırısı yapmak. Aynı tarafa rok atsak bile. Bir tanesi de fil E3 ile sakin bir oyunla devam etmektir. Şimdi niye G4 G5 agresif bir oyun göstermemiz lazım? Tahtada gördüğünüz gibi izole edilmiş bir vezir piyonumuz var bizim. Rakip eğer bu piyonun önüne at yerleştirip daha sonra piyona baskı yaparak piyonu düşürmeyi başarırsa veya bir şekilde taşları kesmeyi başarırsa aslında beyazların durumu o kadar da iyi olmayacak. O yüzden aslında beyazlar burada aktif oynaması lazım ve elinde bulundurduğu inisiyatifi devam ettirmesi lazım burada. Beyazların o yüzden aktif oyun önerilir burada. G4 G5 hamlesi önerilir. Ama yine dediğim gibi file 3 hamlesi de oyunu kaybettirmiyor. File 3'ten sonra örneğin filin yerine atı koyarak daha sonra güzel bir manevrayla atımızı daha güzel noktalara getirebiliyoruz arkadaşlar. Zaman kaybetmeden diğer varyanta geçelim. D4, D5, C4, D çarpı C4, E3 ve bu sefer C5'in yerine E5 de oynayabilir rakip burada. Yine hamlemiz değişmiyor. Fil çarpı C4, E çarpı D4, E çarpı D4, at F6, at F3, fil D6, vezir E2 bir araşa. Burada oyunu birazcık sadeleştirip aslında birazcık üstünlük elde etmeye çalışıyoruz. Tabii ki vezir E2 hamlesi mecburi hamle değil. Burada at C3 veya fil G5 hamleleriyle de devam edebiliriz partiye. Vezir E7. Yani oyun sonu seven oyuncular bu varyantı da oynayabilirler. Vezir çarpı E7, fil çarpı E7, kısa rok, kısa rok, kale E1, file doğru saldırı, fil D6 tekrar yerine dönüyor. At C3 ve at B5 istiyoruz gördüğünüz gibi. At B5'ten sonra hem file doğru bir saldırı olacak. Aynı zamanda buradaki boştaki piyonu alıp kaleyi düşürmek istiyoruz. O yüzden A6 veya C6 ile rakip devam edebilir oyuna. Fil G5, at B D7, at E5. Burada taşları değiştirdik ama izole edilmiş rakipte de izole piyon bırakabiliyoruz biz. Şimdi göstereceğim onu da. Örneğin B5 file doğru bir saldırı. Fil B3, fil B7, at çarpı D7, at çarpı D7, fil E7, kale E8. Tabii ki rakip burada fil almak mantıklı değil. Çünkü kalemizi 7. yataya bırakmış bulunmakta olur.
Kale E8, fil çarpı D6 ve fil çarpı D6'dan sonra istersek filleri de kesip atımızı kuvvetli karede yerleştirip kaleleri de rakip aldıktan sonra alıp oyun sonuna girebiliriz arkadaşlar. Tamamen eşit bir konum. Evet. Diğer bir varyantı göstermek istiyorum. Yine D4, D5, C4, D çarpı C4, E3 ve bu sefer rakip at F6 oynarsa. Bunlar ikisi de agresif hamleler aslında. At F6 daha çok sakin bir hamle. Fil çarpı C4. Burada taş kurulumumuz nasıl olacak? Yani kısaca onu göstereyim. Yani Vezir Gambit'in alınan alınmayan birçok varyantlarında taş kurulumumuz at C3'te, at F3'te. Örneğin piyon burada olmadıkta fil G5'te, vezir C2'de, duruma göre vezir E2'de ve rok atmış oluyoruz. Daha sonra C hattından faydalanmış oluyoruz. Bunları da dediğim gibi alınmayan vezir gambiti devam yollarında ve diğer videolarımızda göstermeye çalışacağım sizinle. Piyon E6, at F3, piyon C5, yine merkeze doğru bir saldırı var. Kısa rok, piyon A6. Şimdi artık piyonumuzu alırsa atla alacağız. Artık izole piyon almıyoruz merkezde. Tabii ki izole piyon almak kötü değildir. İyi oyuncu izole piyonla da oynamalıdır. Çünkü izole piyon aktif oyunlar veriyor çok. D çarpı C5, vezir çarpı D1, kale çarpı D1, fil çarpı C5, at B D7, D2, kısa rok, at B3, file doğru bir saldırı, fil A7, o çaprazda kalmaya devam ediyor. Fil D2, at C6 ve kale AC1'den sonra beyazların durumu iyidir ve hafif üstünlüğü var. Dolayısıyla kazanmak için yeteri kadar da taşımız bulunmaktadır aslında tahtada. Ve arkadaşlar zaman kaybetmeden son bölümümüze geçiyoruz. D4, D5, C4, DC, E3, at F6, fil çarpı C4 ve burada rakip G6 da oynayabilir aslında. Fil G7 fikriyle. At F3, fil G7 kısa rok, kısa rok, at C3, gördüğünüz gibi bak dediğim yapı hemen hemen aynı yapı. Sadece E3 oynadığımız için o dediğim açılışta fili oynama, yani dezavantajı fili buradan çıkamadığımız için veya daha sonra E4 oynayıp fili çıkabiliriz veya fili B3 oynayarak aslında fil B2'den de çıkabiliriz oyuna. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu o kadar da abartılacak bir dezavantaj değil. Yani avantajların yanında. At B D7 gördüğünüz gibi bu aslında D4'lü D5'li açılışlar kapalı açılışlarla isimlendiriliyor. Yani pozisyonel satranca gidiyor çoğu zaman. O yüzden eğer C piyonunu hareketlendirmemişsek %90 oranla at B atı D7'den oyuna çıkıyor ki daha sonra C piyonunu merkez mücadelesine sokabilsin siyahlar. O yüzden hemen hemen at B D7 hamlesi Vezir Gambit'in ister kapalı sisteminde ister C piyonunun yerine sabitlenmiş sistemlerinde hemen hemen mecburi hamlelerden biridir. H3. H3 bir profilaktik hamledir. G4 karesinin kontrolünü aldık.
Piyon C5, vezir E2, batarya oluşturduk. C çarpı D4, at çarpı D4 istersek piyonla da alabiliriz. Filin önünü açabiliriz. İzole piyonla oynayabiliriz aslında. Piyon A6'ya kale D1, vezirle karşı karşıya getirdik kalemizi. Bu da stratejik bir hamledir. Kaleyi açık hatta getiriyoruz. Vezir C7 ile rakip hemen açık dikeyden kaçtı vezirini. Fil D2, piyon B5, fil B3, fil B7 ve kale AC1 ile oyunumuza devam edebiliriz. Yine beyazların burada yeteri kadar avantajı vardır arkadaşlar. Böylelikle bunu inceledikten sonra, yani baktıktan sonra tabii ki hemen denemiyoruz bunu. Önerim Vezir Gambit ile ilgili özellikle de Şahriyar Mamedyarov'un oynadığı partileri, Vezir Gambit, Kırışmalı Vezir Gambit'in devam yollarını, maçlarını izlemenizi aşırı tavsiye ediyorum size arkadaşlar. Böylelikle videonun sonuna geldik. Umarım anlatım şeklini beğendiniz. Videoyu öğretici buluyorsanız ve kanala destek vermek istiyorsanız abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.